Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Steal a Brainrot'ta insanları kudurtmaya, ömkürtmeye, çıldırtmaya, kışkırtmaya devam edeceğiz. Video geçmeden videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum efendim. yirmi beş bin aboneyi devirdik. elli bin aboneye doğru gidiyoruz. Bana abone olarak desteğinizi belirtebilirsiniz ve hype atan ve yoruma da hype attım yazan herkese kalp bırakacağım, onu da söyleyeyim. Şimdi hocam bir heh, aynen. Şimdi Rebirth atacağımız zaman paramız biteceği için ben şu dükkandan önce bir, bize ihtiyacımız olan şeyleri almak istiyorum hemen. Şimdi neler ihtiyacımız var? Her zaman gibi görünmezliğe, Medusa'ya, bu dokuma şeyine, e, ondan sonra bu kıvılcım silahına ihtiyacımız var. Onun dışında pek bir şeye ihtiyacımız yok. T T T Sahur mu? Nerede oğlum T T T Sahur? Aa, adama gidiyor, adama gidiyor. Haydi oğlum uza, uza buradan bak, gelme oraya, gelme. Bak oğlum bak, beni sinirlendirme, yürü git. Gelemezsin, yeni güncelleme geldi. Onu da göstereyim size. Craft Machine'imiz var artık burada. Oğlum bak git. Böyle Craft Machine'e de e, iste, iste, mesela, mesela istediğim şeyleri, o La Carker Combination, büyük kombinasyon için bunu bunları istiyor. Oğlum bunlar ne böyle? Görmüş olduğunuz gibi bunları alabiliyorsunuz ve bunlar her e, belli bir sürede on beş dakika galiba, bilmiyorum, değişiyor. Şimdi hocam Rebirth'ümüzü atalım artık bence. Bayağı bir şey yaptık. iki yüz elli bin parayı çok zor biriktirdim. Onu da söyleyeyim yani, kaç bölümdür biriktirmeye çalışıyorum ve Rebirth'ümüzü bastık. beş parasız yirmi beş milyonluk bir adamım şu an. beş parası. Oğlum Odin Dindon'a ne, ne yaşatıyorsunuz siz orada? Eyvah, yetmiş beş milyona çıkmışlar. Bir şey diyeyim mi? Burada kavga çıkar, ben bir şeyler çalarım. yüz saniye var burası için. Benim base'im burası. Burası kaç saniye var? Aha biri geldi. Burası kaç saniye? altmış altı saniye. Adam gitti. Bir şeyler çalmak lazım şu an. Deniz. Deniz senin kaç saniye? kırk saniyesi var Deniz'in. Odin Dindon'u attılar. seksen yedi saniyesi var. Abi şu efsaneleri yavaştan alalım bence. Param acı çünkü. Aha. Deniz'i trolleme vakti. Bakın şimdi. otuz saniyesi var Deniz'in. Ve Deniz burada. Ve Deniz burada. Deniz'i bekliyorum şu an. Şu an Deniz'i burada bekliyorum. Çok heyecanlı. Attı, götürüyoruz Deniz'i. Çabuk götür Deniz'i. Çabuk çabuk benim base'e götür. Çabuk be-, benim base'e götür Deniz'i. Haydi oğlum bak vurma bak. Bana vurma bak. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Tamam. Tamam. Abi sen bana niye dalıyorsun? Oğlum bu adam bana niye dalıyor? Salak mı? Allah Allah. Sorunlu musun abicim sen ya? Deniz. Aa! Alamadım. Alamadım. Aa, oğlum ne oluyor burada? Coca Fanta Elefanta V S'si dönüyor. Hayır. Oğlum yürü gidin. Alamıyorum. Ben alamıyorum. Benim para yetmiyor. sekiz nokta üç milyonu. Oğlum ne kadar fakirim. Hayır ya, bırakın şunu. Hayır bu benim. Ben alacağım. Hangi parayla alacağım sen? Ben Sigma Boy'u alayım ya en iyisi. Burada fakir bir adam olarak Sigma Boy'u alayım, tamam mı? Sonra bunu alayım. Ben fakir bir adamım abi. Bana şu an bunlar yeter. Semih'e bak, Semih'e. Kaç saniye var Semih? yüz kırk yedi saniyesi var. Çok o. M X M'nin kaç saniyesi var abi? Burası kapanacak ha. doksan altı saniyesi var. Açılacak bir yer lazım bana şu an. Bende zaten alınacak hiçbir şey, hiçbir şey yok. dokuz saniye. Oo, dokuz saniye, dokuz saniye. Kim? Eren Yeager. Nerede oğlum Eren? Eren nerede? Ha? Eren tuzağa takıldı abi. Ben, ben bir canlanayım. Eren'i Eren'in tuzağa atacağım. Ah, Eren'in tuzağı yakalayamadık. Eren'in tuzağı yakalayamadık ya. Adam çaldı ama Eren'i biz tuzaklayamadık. Doğdum. Benim base'im açılmış ama zaten base'im dandik. Şöyle buradan paraları cukkalayalım. Şu anlık yani biraz dandik dandik gelir bir şeyler çalacağım abi. Ben inanıyorum. M X M'nin üstüne bakayım. Kaç saniyesi var M X M? elli saniyesi var M X M'nin. Çalmam lazım ya. Craft Machine'i mi denesek? Bandito Axolito!
Oğlum Axolotl şey gelmiş. Trillika. Oha bunlar yeni hepsi. Las Capuchinas. Ballerina Cappuccino ve Trelita Trelita istiyor. Brutto Glitto. Oğlum çok iyi. Şu Bandito Trippi Troppi falan istiyor. Çok iyiymiş ya. Onu vallahi çok beğendim şu an. Bak bu base çok zor. Tamam, çünkü çok uzakta. Benim yakın base'lere gitmem lazım. Özellikle mesela şu denizin aslında bir şey olsaydı denize giderdim. Semi team de olur. Semi'nin kaç saniye? altmış saniye olmaz. Burada burası kaç saniye? Burası yirmi üç saniye mi dedi? Vallahi on dokuz saniye. Buradan bir şeyler çalabiliriz. Buradan vallahi bir şeyler çalabiliriz. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Kim ne çalabiliriz abi burada? Oğlum yirmi milyonluk burada Trelita Trelita var. Vallahi bunu çalarız. Vallahi çalarız bunu. Adam oyundan çıktı. Dedim ki tam çalarız dedim, adam oyundan çıktı ya. Şuna e, Salamina Penguino. Aa, Tracod. Hayır. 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 Vermem. Sana onu vermem. Bak sana onu vermem. Tamam mı? Git. Git. Eren. Eren git Eren. Bu bunu bırakmam bak. Vallahi bunu bırakmam kimseye. Bunu bana bırakın. Bu miti almam lazım. Rahat bırakın bunu. Param yok zaten. Fakir bir adamım ben. Oğlum buraya kimse geliyor mu? Gelmiyor galiba. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Tamam aldım. Tamam mis gibi. Aldık. Oğlum bayağı bir mitik gelmeye başladı şu an. Bir bunu bir de... Ne oluyor? Hayırdır? Jito. Ha Jito hayırdır? Bu Rhino Tosyon'a benim Jito. Bak Allah. Tamam olsun olsun, hiç sorun değil. Görünmezlik pelerini kullandık. O benim. O benim, sana vermem. Kimseye yar etmem onu. Oğlum bırakın lan. Bu benim. Rhino Tosterino'yu falan çalıyorum abi. Durumun vahimliğine bak ya. Fakirliğe bak benim. Şuradan aha şu bak. Şuradan artık biraz da biz de para kazanacağız. Artık biz de bir e, <laughs> finansal özgürlüğe sahip olduk bir anda. yüz kırk saniye. Oğlum bu adamın base efsane ya. Eren Yeager'ın da aslında base'e girebiliriz. Kaç saniye? yirmi saniyesi var Eren'in. Bunun kaç saniyesi var? Bunun on yedi. Oğlum iki tarafta çok te- tehlikeli şu an. Tamam tamam dur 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 dur. Ben ben sizdenim. Ben sizdenim. Ben sizdenim. Tuttum vallahi tuttum. Tuttum götürüyorum tuttum. Aa çaldık. İşte bu. Deniztan. Deniztan çaldı güzel. Deniz. Deniz sayesinde çaldık bunu güzel. Eyvallah diyorsun Deniz. Yani bir, bir yani bir şey yapar insan be Deniz'im. Ha? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Şöyle bir çalsak biz bunu. Sorun değil. Deniz sen de çalıyorsun, ben de çalıyorum Deniz. Hadi artık ver artık otuz dokuz Robux'u. Vallahi çaldım. Vurma vurma. Vurma, Robux harcadım. Çalamadım. Robux harcadım ve çalamadım. Robux harcadım ve çalamadım. Robux harcadım ve çalamadım. Ya Robux harcadım bir de çalamadım, adama da çaldırdım ya. Şaka mı ya? Oğlum öldüm ben zaten. Niye hala benim üzerime böyle deneyler yapıyorsun ya? Oğlum hem Robux harcadık. Giren bize girdi ya. Robux harcadık, beceremedik de bu işi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Prenses, prensesin doksan beş saniyesi var. Deniz sana çok kafayı taktım oğlum. Vallahi bak Deniz sen onları alacağım ben geri. Ben onlara gireceğim. Ben Robux harcayacağım ki onu geri alırım. Deniz'ten yani merak etme. Şu an sevinme Deniz, onların hepsi benim olacak. Kaç saniye sonra? yüz yirmi altı saniye. otuz minute. I hope Roblox. Oha ne oluyor? Hayda, Roblox'ta bir sıkıntı mı var hoca? Admin neler diyor admin? Admin neler diyorsun öyle? Umarım Roblox'a e, düzelir falan diye. Rob Roblox mu çöktü acaba? Ha, Roblox mu çöktü? <laughs> Bir bakayım bir sen Roblox. Şu an video için Roblox çöktüm. Yok çökmemiş ki. Abi Roblox çökmemiş. Siz kendi kendinize e, delilikler peşindesiniz ya. Roblox gayet duruyor öyle sağlıklı sağlıklı. Aynen ben Ryan Toster'ımı aldım. Şimdi yani burada da bir dandik şeyler var. Yapabileceğim bir şey yok. Üçüncü katımız geldi. Bizim de artık e, Rebirth'le beraber üçüncü katımız geldi. O da güzel oldu. Oğlum bu ne? Leru leru lerulu geldi güzel. Oğlum o ne lan?
Adamın aldığı şeye bak en başta base'i diye ya. La biz alamıyoruz onları. Dur bir saniye. Yeni şey ne kadar? Abi yirmi beş milyon arıza, elli milyon ruhları değişir. Büyükleri takas ediyor. Şu anda kandır. elli milyon diyor. O bizi her sürekli trolleyen lavuklar var. İşte onlar bunu yapıyor. İşte ben de onu kullanacağım abi artık. Ben bunları kullanarak elli milyonluk vurgun yapacağım. Hep onlar mı yapacak bana? Hep onlar mı vurgun, vurgun yapacak bana? Oğlum Prenses Sehira'nın base makara mı? Vallahi çok iyi base'i var. Dükkandan kuantum kodlayıcıyı alsam. Sonra e heh. Ama adam base'i kapattı ki ya. Adam base'i kapattı ki ya. Oğlum Allah Allah. Oğlum bak o kız her şeyi alıyor ama ha. Harbiden sıkıldım artık. Her şeyi alıyor adam en beş başla diye ya. Ha? Al, alma, alamazsın ya. Saldırın onlara, saldır. Hayır saldır. Ben almayacağım bu arada. Benim umurumda değil. Çünkü benim param yok zaten. yirmi milyona veremem. Ben Turbo Tremile'yi alayım. Bir tane daha mı Turbo Tremile geldi? Oo! Oğlum onlar kapışırken ben bunu alayım. Param gitti. La tüm paramı verdim ya. Tüm paramı verdim. Aha. Aha. Ya bak var ya. Deniz sana sana geliyorum Deniz. Harbiden çok kışkırdım şu an Deniz sana. Neyse yirmi beş milyonu yine yaptık abi. Tüm paramı orada harcadım. Klon şeyini alabilirdim ya. Bak klon artık klonu kullanmak lazım harbiden. Klonu kullanmaz sıkıntılı şeyler yaşayacağız çünkü. Şöyle bak gidiyoruz abi, tamam mı? Denizden, deniz tanktan bir şeyler alacağım. yüz altmış saniyesi var denizin ama. Hmm. Bu base sıkıntılı duruyor biraz. Bu base biraz sıkıntılı duruyor. Hadi bakalım. Deniz'i bekliyoruz şu an hala burada. Abi Sami Team'in base'i şaka mı? Yani bir tane bize böyle bir sadak atsa böyle ufak. Gerçekten çok şey olacağız yani. Memnun memnuniyet olacağız. Prenses Hira'nın base'ine bakıyorum. Bu da kırk beş saniyesi var bunun. Yani Semi'den başka çalabileceğim kimse yok şu an ya. Deniz'inki çok uzun sürüyor. Semi de burada takılıyor. Aslında bak şimdi ne yapalım biliyor musun? E, elli milyon oldu mu acaba? Bir elli milyon oldu mu diye bir kontrol edeyim kendime. Şöyle bir milyon, bir milyon. Olmamıştır ki. Aha elli milyona geldik. elli milyona da ol. Hadi oğlum elli milyon. Vallahi elli milyon oldu. Tüm paramla. Oğlum bu ne? Brainrot God. Oğlum paramız yok ya. La Rebirth atacağımız şeye tüküreyim ben eme. Şunu alayım. Bunu almayacağım. Rhino Toaster'ını al. Sıfır parayla. Yani herkes çünkü o kadar zengin ki artık Rebirth Rebirth atmıyorlar. Ben fakir fakir takılıyorum. Ben burada ne alıyorum? Onu söyleyeyim hemen. Ben vücut değiştirme iksirini alacağım. Nasıl kullanıldığına dair hiçbir fikrim yok. Ee, ne yapacağız mesela yetmiş yedi saniye. Ben mesela denemek istiyorum şu an bunu. Bunu hiç hayatımda kullanmadım. Mesela nasıl yapacağız? Tuzağa düştüm ki oğlum. Ya Deniz beni tuzağa düşürdü. E nasıl olacak şimdi bu? Kaç saniye açılıyor bu adamın base'i? Yazmıyor ki. yüz yirmi dört saniye diyor ya. Aa yeni biri geldi. Ha Semi'ymiş. Yeni biri dedim. Semi buraya geri geldi ya. Semi sen de var ya yani. Gelmesen de olurdu kardeşim. En azından çok fazla efsane bir hızlı kazandık. Yani öyle bir şey var. Oğlum Şempanze Bunny Legendary miydi ya? Görmeyi görmeyi unuttum ha. Şimdi Semi ile yer değişsek. Olur mu öyle? Semi'yi görmüyorum ki ama. Deneyeceğim. Şu an deneyeceğim mesela. Aa Semi, aa ama o da bana kullan. Aa kullanamadı kullanamadı bana kullanamadı. Tamam gidiyorum. Base'e gidiyorum. Adam base'e gidiyoruz. Acil adam base'e gidiyoruz. Kul- kullanamadık değil mi? Puh kullanamadık. Böyle bir şey olamaz. Adamda bir de şey var ha. Triglero Fruttuni var ya. Kullanamadık. Böyle bir şey olamaz ya. Ben sıfırlıyorum. Benim base'i kurtarmam lazım. Benim base açık mı? Açık da kim ne çalacak ki benim base'den? Yani öyle bir adamların umurunda değilim ya. Benim base öyle bir base ha. Yani harbiden kimsenin umurunda değilim. Öyle bir base bu. Neyse dur bakayım. Herkes de vücut x, şey iksir olduğu için. Ha Deniz, aa Deniz kapamış burayı. yüz seksen yedi saniyede alamadık burayı. Deniz kapamış burayı. İnanılmaz. İnanılmaz. elli altı saniyesi var burada. Tamam elli altı saniye hallederiz. Semih'in de bir biraz süresi var. Demin yüz yirmi üç saniyesi var. Abi böyle kaldık.
Evet, yeni bir sunucuya geldim. Burada daha çok insan olduğunu düşünüyorum ve daha fazla şey çalabileceğimi düşünüyorum. Burada Sukuna Gojo'da bayağı iyi şeyler var ve bunları şu an aşırı sulandım biliyor musunuz? İnanılmaz sulanasım geldi. Ee, elli milyon yapamadık yine, elli milyon. Heh, tamam. Kaç saniye açılıyor la? sekiz saniye mi? seksen dört saniye, tamam. Ee, hemen şuradan dükkandan e, ya, iksiri alalım hemen. Şu aynen vücut değiştirme şeyini. Tamam. Kaç saniye açılıyor? üç, iki. Tamam. Çalalım. Vallahi koşun. Koş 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 koş. Oğlum koşun, alsanıza bir şeyler ya. Oğlum ne kadar salaksınız ya. Adam bana vuruyor mesela. Kardeşim bir şey çal da gideriz yani hani. Allah'ım ya, inanılmazsınız gerçekten ya. Bak çalıyorduk. Bon, Banditto Bottito mu? Oğlum kim neyi aldı la? Ha, bunu almış. Bombardo Krokodili aldım ben de, en azından bir bak kimse abi o kadar umursamıyor ki mitikleri falan. Harbiden durumu oraya gelmiş ya. Sukuna Gaja. yirmi saniyem var Sukuna Gaja. Ben senden şunları almak istiyorum Sukuna Gaja, bir gün olsun. İnşallah alacağız. İnşallah alacağız. Ha gidiyor. Vallahi gidiyor. Senden var ya oğlum her şeyi çaldıracağım. Tamam. Tuttum. Sukuna Gaja'yı tuttum. Vallahi tuttum. Oğlum nasıl oyundan çıktı adam ya. Adam oyundan çıktı ya. Ulan var ya senden ne güzel şeyler çalardım ben Sukuna Gaja biliyor musun? Sihirbaz Messi mi? <gasps> Bunlar ne? Oğlum kırk beş milyon Trigo, Trigo'da falan var. Ben bunları çalmam lazım. Bak Messi'den çalarız bunları, tamam mı? Bak iyi izleyin. on üç saniyesi var. Ben hiç base'ime de umurumda değil. Base'im base'im. Bu adam base'ine gel mi? Gelmeyecek mi bu adam? Oğlum adam oyundan çıktı ya. Yani adam oyundan çıktı. Bir şey çalacağız iyi ki var. Herkes oyundan çıkıyor. Yeter be kardeşim ya. Bir oyundan çalacağız. Aha. Tamam. Vallahi çaldım. Çaldım. Vallahi çalarım. Vallahi çalarım. Bırak çalayım. Kalemi çalayım. Bırak. Çaldım. Vallahi çaldım. Kalemi çaldım. Pakra mat mat mat. İşte bu. Çalmayı başardık. Hemen hemen gidelim bakalım. Kaç milyon? on yedi buçuk milyon. Var otuz yedi buçuk milyon. Brainrot God. Pahrat mat mat mat. İşte bu. İşte bu. En bunu en yukarıya çıkaracağım ki. Grab diyelim. Bunu en yukarıya koyacağım. İnsanlar çalamasın kardeşim bunu. Buraya koyduk. Aynen. Çalmak için elli dakika uğraşsınlar bunu. Tamam mı? Ben, ben, ben keyfime bakacağım. elli dakika uğraşın bunu. Aha. Adi Gozel. <gasps> Bunlar ne? Bunlar ne la? Oğlum. Brainrot God'u alırım. Adam oyundan çıktı ya. Bir heyecanlanıyoruz iki. Bu adamda da bir şey yok. Bu adamda da hiçbir şey yok. Vay oğlum. otuz milyonluk Trippi Troppa. Trippi Troppi Troppa Trippa. Bu ne oğlum? Oha. Secret'lar var üstte. Uani. Oğlum nasıl bir çakalsın lan sen, adam en üstleri secret'ları koymuş. İlk defa gördüm onları. Oha, ama onları alamayız ki. Onlar çok zor onları almak ya. Ki Umut ne yapıyor? otuz saniyesi var aslında. Ki Umut'tan bir şeyler çalabiliriz. Bak şu şeyi alabilirim aslında Ki Umut'tan. Aa, Softy'den de oğlum on dokuz saniyesi var Softy'nin. Bir şey diyeyim mi? Çalarız. Vallahi çalarız Softy'yi. Dur. Softy sen, senden bir şeyler çalarım ben. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir koydum. Lan nasıl kapatıyor? Oğlum nasıl kapattı adam? İçeri koydum adamı zaten. Ya hadi oradan ya. Adamı nasıl koyuyor adam? Nasıl öyle bir şey yaptı?
Aa inanılmaz ya. Oğlum tam çalıyorduk var ya harbiden. Kia Umut. yüz kırk burayı yeni kapatmış Kia Umut. Kia Umut senden de çalamadım ah. Bu zırblı zaten ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Adam öyle rastgele şeyler. Oğlum en iyisi benim lan şu an. Şaka mı? Yani şu an oyunun en iyisi ben nasıl olabiliyorum? Çok ilginç ya gerçekten. Aa, Oktay Pro gelmeseydin daha iyiydi oğlum. Bunlar ne lan? Bandito Bobrito'su var adamın ya. İnanılmaz yani gerçekten böyle dandikler olamaz. Oğlum bu ne? Los. Eyvah eyvah bu adam nerede? Bu adam yok. Bu adamı görmek lazım. Bu adamın adı ne? Zırplos, zıp, zıptalos. Benim base'e girmeyin de siz. Şöyle bir kapatayım şunu. Siz benim bir base'e girmeyin de. Bu ne lan? Oğlum adamın skin bu ne lan? Yani ilginç. Her geçen gün yeni şeyler görmeye başladım bu oyunda. Frigo Camelio'yu da alırım. Frigo Camelio da. Mitik abi, mitikler alınır. Mitikler temizdir. Mitikleri almak lazım. Şimdi bu adamın doksan saniyesi var. Aslında bu adama bir şekil şukul şeyler yapılabilir. Deneyeceğim ya. Hayır sana onu izin vermem. O benim olacak bak, onu alamayacaksın kardeşim. Onu söyleyeyim sana, o benim olacak. Frigo Camelio'yu almayın ha oğlum. Hayırdır la? Lekardin kim ya? Almayın oğlum onu. Allah Allah. Bırakın da Frigo Camelo benim olsun. Oğlum bak, vermeyeceğim sana onun oraya koymanı. İzin vermeyeceğim. Bak kardeşim bak, onu oraya koyduğun an tamam mı? Senin için hayırlı değil bak. O hayırlı bir şey değil. Boş ver. Onu bu arada asla izin vermeyeceğim çünkü ben onu çalmak istiyorum. Ee, adam onu yaparken e, çaldırır onu şimdi. Biraz iyi izleyin. Oğlum ne oluyor la? Tamam ben onu ben de onu çalmana izin vermeyeceğim. Böyle. E ben senin yine çalmana izin vereceğim. Zıptoloz. Hadi bakayım. Ben kimsenin bir şey... Abi ben herkes gibi oynayacağım. Ben, bana böyle yapıyorlar. Saçma sapan insanlar vuruyor bana. E ben de vuracağım artık. Bak adamın mesela yarım saattir sövüyor şu an bana herhalde. Bakayım sövüyor musun kardeş? Kardeş. Sövüyor musun kardeş bana? Lan vurma mı? Özür dilerim. Özür dilerim. Bir dahakine vurmayacağım sana. Bir dahakine vurmayacağım sana. Bir dahakine vurmayacağım. Bu hadi bakayım. Adam uçtu. Adam uçtu. Götürüyoruz adamı. Evet adamı götürüyorum. Benim base'ime götürebilirsem adamı eğer çalacağım. Ama base'ime götüremiyorum abi. Ne alaka mesela ya adama niye? Aha. Tamam. Adam oyundan çıktı. Ya inanamıyorum ya. Tam çalacağım adam oyundan çıktı ya. Harbiden çok canım sıkıldı şu an. Abi burada ne çalabiliriz başka? Şöyle düşüneyim, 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 düşüneyim bir şeyler. Oğlum adamın ki Umut'un üstüne bak. Aslında Umut'tan bir şeyler çalabiliriz de yüz otuz yedi saniyesi var Umut ya. Umut ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Şu paraları alalım bari. Ne yapacağız başka? Şimdi yeniden yeni bir base'e geldik hocam. Şöyle göstereyim size yeni, tekrardan yeni bir server. Base değil, server'a geldik. Oğlum bu ne? yüz yirmi beş saniye dur. Ben şu an çalacak birilerine bakayım. Selim Bey'e bakayım. Selim Bey'de güzel şeyler var çalınacak. altmış dokuz saniyesi varmış. Ve burada çalınacak bir şey yok. Mert Bey. Oğlum bu ne? Selim Bey, Mert Bey. Bu ne la böyle isimler? Miyav Cat. Miyav Cat'e bakalım burada çalınacak bir şey var mı? yüz otuz saniye. En mantıklı şu an e, buradaki kırk saniyelik. Yani Selim Bey'in üstü. E, şunu almayacağım ya. Artık almıyorum. Yani artık bu Selim Bey'in üstü en mantıklısı gibi duruyor. Burada alabilecek e, Tralita Tralita tra, e, Tralita Tralala var. Tepede Sahur var mantıklı olarak. En tepede de bir şey ne var? Abi en tepede o ne lan? Oğlum o Monkey ne öyle öyle? Adamda ne var öyle ya? Monkey monkey bir şeyler var. Mert Bey de aa. Bak çalmaya düşündüğüm adam oyundan çıktı. Şu an böyle burada kimse yok mesela. Mert Bey buradaymış. <laughs> Mert Bey de bu adam da burada takılıyor Mert de yani. Ne yapıyoruz abi Mert burada? Tamam dur bakayım. Artık benim bir şeyler çalmam lazım. Miyavket üst çok iyi. yüz saniyesi var.
Ve evet, şimdi buradaki adama bir pusu düzenliyorum. Bak burada on saniye bir adam olacak ya şimdi. Bu adamla yer değiştirip bu adamı buraya sokacağım ve ileriye koşup hemen adamdan eşyalarımı alacağım şimdi. dört diyor, üç diyor, vücut değiştirme iksirini kullan. Oğlum adam burada değil. Vallahi kullandık. Hemen Cocofanto Elefanto'yu çaldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi adam oyundan çıktı ama ben çaldım. Taktik işe yaradı abi. Bu taktiği hemen siz de biliyorsunuzdur büyük ihtimal ama yine deneyin. Taktiği hemen işe yaradı. Hallet. Oğlum bu ne? Ha, oğlum epikmiş. Ben de bir an heyecanlandım. Boşuna heyecanlandım ya. Şimdi tuzakları buraya koyamıyorum tabii şu an bu sefer ama olsun. beş saniye şimdi burayı değiştir. Bak şimdi bak, bak iyi izle, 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 iyi izle. Nasıl kapadı burayı? Çünkü çok erken dadandım. Çünkü çok erken dadandım. Çünkü çok erken dadandım. Abi bir şey çalabilir miyim artık? Oğlum oyun bug'dı, bug'dı mı? Ya oyun bug'da kaldı oğlum. Makara mı bu ya? Bir sağa bir sola gitti sürekli E tuşu. Böyle saçmalık mı olur? Alamadık yani. Alamadık. Neyse dur bir, bir dahakine artık, bir dahakine bakıyoruz artık. Bir dahakine artık. Şöyle şu, şuradaki paraları cukkalayalım. Tamam, burayı kilitledik, tamam. Şimdi şuradan hemen Trippi Troppi de bu sayede çok çok değerlendi çünkü şey Trippi Troppi istiyor. Tamam tamam. Şimdi ben yine bunu oğlum ne Trippi Troppi V S'si dönüyor orada ya. Kaç saniye? yetmiş beş saniyesi var. Mert Bey'in üstüne gidelim hemen. Mert Bey'in kaç saniyesi var? yirmi altı saniyesi var Mert Bey'in. Onu da bir tuzağa çekeyim abi şöyle. Tamam bak şimdi bak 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 iyi izleyin. Şöyle şuraları tuzakları koy. Tamam mı? Aynen buraya tuzakları koyduk. Ne yapıyorsun abi? Acı ayıp değil mi yaptın şu an? Şu an ayıp değil mi yaptım mesela? Ben ayağa kalkabilir miyim artık? Tamam. Şimdi ben bu adamı bekliyorum. Bu adam nerede? Şimdi adam tıkandı bu arada. Ben tuzağa düşmedim. Ben düşmedim, çalıyorum. Ben düşmedim, çalıyorum. Vurma ya oğlum, ben bu hangi adamın tuzağına düştüm? Tepedeki adam kim? Bir saniye, ne oluyor şu an? Arda geldi. Arda selamünaleyküm Arda. Arda'ya gidiyoruz hemen bak. Arda'ya felaket sulandım şu an. Tuzağı al, tuzağı al, tuzağı al, tamam tuzağı aldık, koşuyoruz. Koşuyoruz Arda. Arda görüşürüz. Arda'dan ben de bir şey alacağım. Ben de bir şey alacağım Arda'dan. Mitch'unu alayım. Rhino Tosterino'yu Arda'dan alalım. En tepede aslında Brainrot God'ları var ama yapacak bir şey yok. Arda senin base gitti be Arda'cım ya. O ne oldu öyle? Ben de alayım. Herkes alıyorsa ben de alayım abi. Aa, ben yapınca niye açtın kapıyı? Ben anahtar açayım o zaman. Ben de burayı açayım. Açtık bakalım. Vurma bana Arda. Arda bana vurma bak. Robux harcadım Arda'cım. Tamam mı? Ya Arda! Oğlum Robux harcadım. Boşuna mı harcadım ya? Yine Robux'umuz boşa gitti. Yani yazıklar olsun. Ben Arda'dan öcümü alacağım ama. Beni, beni dans ettirdi çünkü Arda sağ olsun. yüz otuz saniyesi var. Buraya buraya sığmaz. Şimdi LOL bak. LOL'de bir şeyler var. Trail to Trail'de çaldı. Oha yüz seksen beş saniye mi? Oha! Oğlum bu adam base'i açık. Oğlum ne oluyor? Bu adam base'i niye açık? Ya hadi oradan, ben almamı bekliyordum be adam ya. La benim almamı bekliyordunuz o kadar süre için ya. Allah Allah. Aa ama şimdi var harbiden kışkıracağım mışkıracağım ha. Herkes de mi beni bekliyor kardeşim? Bu ne, bir türlü çalamadık bir şey ya. Bak LoL'ü çalamıyoruz, tamam okey. Mert Bey'i de çalamadık bak ama alttakileri çalabiliyoruz. Çünkü bu tuzak biraz da alttakiler için. Bak kaç saniye? yüz yirmi saniye. Çok. Oğlum bu adam base'i açık zaten. Ama bu adamda hiçbir şey yok ki. Bu da kaç saniye? yüz on saniye. Tamam abi sen dayı Allah için gözüne kurban olduğum Semisi benden ne çalacaksın? Hani bir söyle de merak ediyorum be. Vallahi ne çalacağım benden be reis? Hani bir şeyim yok ki. Hani benden ne çalacak olabilirsin? Bir şeyim yok ki reis. on dört saniyesi. Aha. Oğlum tuzağımı saymadı oyun yalnız. Niye öyle oldu? Vallahi çalarım. Vallahi çalarım. Bana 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 oynama. Bana oynama. Bana oynama işte ya. Abi bana oynama ya.
Bak bana oynama ya kardeşim ya. Abi adam takmış oraya. Herkes susturuyor. Niye susturuyorsun ki yani? Oğlum adam oraya base yapmış. Oraya çıkıp da şunu kırayım bari ya. İnanılmaz yani, adam oraya üşenmeme, üşenmemiş. Kıramıyoruz ki. Neyse o otuz saniye gidecek zaten. Şimdi ben tuzaklarım var. Ee, buradaki kaç saniye kaldı? yetmiş saniyesi var. Burası kaç saniye? Burası güzel bak ha. elli bir saniyesi var. Rhino Toaster'ı alırım. Rhino Toaster'ı alırım. O benimdir. Rhino Toaster'ı severiz. elli saniyesi var, alırız. Mert Bey'in üstü de açık. Ee, burada bir şey yok. Aa, Mythic Lucky Block. Abi Rhino Toaster'ı ne yapacağım mesela? Gözünü sevdiğim ya. Her çiğ köfte. Çiğ köfte ne yapacaksın? Hadi uza. Hadi uza çiğ köfte hadi. Hadi uza ya. Allah Allah. Semih. Şimdi Semih'in üstü burada. E, Semih değil, şu elli saniyelik üstü burada. otuz beş saniyesi var. Ben buraya şimdi iki tane tuzağımı koyayım şimdiden. Buraya dayı sana bir şey yapmayacağım. Sen sen geç o işi, tamam mı? Tamam. Adam bak yapacağım ya. Oyundan çıktı adam. Allah Allah. Starting sekiz dakika ne la? Mert Bey o benim. Abi dörtmüş o tuşun adı. Ya ama yani ben alacağım bunu. Abi kimseye yar etmem onu. Tamam git. Oğlum tüm paramı verdim lan. Gidin. Tüm paramı verdim be. Allah Allah ya. Tüm parayı bıraktık oraya. Dur bakayım kaç saniyesi var? yirmi saniye. Buraya tuzak yapalım. Acil acil buraya tuzak. Bakın bunlar burada V S atarken acilen bir şeyler çalacağım. Acil çok hızlı çalacağım hem de. Bak çok aşırı hızlı çalacağım, tamam mı bak. Çiğ köfte. Tamam. dört, üç, iki. Hadi. Hadi. Nerede oğlum adam? Bu ne la? Adamdan bir şey çalındı. Güzel. Adamdan bir şey çalındı. Adamdan bir şey çaldırdık. Tamam, adamdan bir şey çaldırdık ama ben çalamadım. Çalmadım ama adamdan bir şey çaldırdık. Ee, gerçeğim. <laughs> Videodasınız, gerçeğim evet. Şu an gerçeğim. Evet tamam. Güzel. Çalamadık. Çiğ köfteden bir şey çalamadık ama olsun. Çiğ köfte bizi tanıdı. Çiğ köfte selam olsun buradan. Evet yazayım. Evet yazıp kalbi yapıştırdık. Hadi bakalım. Şimdi bak Vicdan'ın üstü de var. O kaç saniye? Aa açtı ki. Adam açtığı gibi kapadı. Yani ben o kadar geç kalıyorum ki bazı şeylere. Harbiden o kadar yaşlandık ki artık bazı şeyler o kadar. Oğlum o ne lan? Oğlum ne çaldın lan sen? Sahip oldu diyordu hocam. Ben bunu zaten sahip değilim şu an. Farkında mısın bilmiyorum ama oyun. Aa otuza kırmam mı gerekiyor acaba? otuza kır kesin var, otuza kırmam gerekiyor. Şu an burada bir şeyler dönüyor. Burada şu an tehlikeli olaylar dönüyor. Neyse. Eymen'e bakalım. Eymen de var. Oğlum Eymen, Eymen kırk saniye ama Eymen'e nasıl alacağız ki Eymen'den? Eymen'den nasıl alacağız? Şuradan ben bir paralarımı toplayayım. Tamam ben şuradan bir paraları yavaş yavaş toplayayım. Gamer Cuha'da alırız. Adamda bir tane şey var, onu da alacağım. Bana ne hadi al, aldım. Al, hakkını helal et Gamer Cuha. Param var mı senin? Adamın parası da çok yokmuş ama çaldık. Helal et. Helal et kardeş. Beni tanıyor mu büyük ihtimal? Beni tanıyor. Beni tanıyor. Tamam beni tanıyor. <laughs> Beni tanıyor. Tamam bunu anlamış olduk. Adam orada dans ediyor çünkü. Benim base kaç saniye açılıyor ya? Çok önemli bir şey yalnız. Bayağı önemli bir şey. altmış sekiz saniye açılıyormuş. Eyvah eyvah. Abi bir sürü şey oluyor şu an. Ne oluyor? Herkes dedi Lucky Block dedi, bir şey dedi. Şu an ne oluyor tam olarak? Ve şu an şarkı çalıyor. Oğlum bu ne? Şunu saat sorry Roblox went down mu? Oğlum bu ne? Çiğ köfte hadi görüşürüz. Sen benden şeyi çaldın. Çiğ köfte az önce az önce benim oyun bug'a girdi. Her şey. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Oğlum bir saniye ne oluyor şu an? Ha? Oğlum bunlar ne lan? <laughs> Yengeçler dans ediyor. What? Ne oluyor? Yengeçler dans ediyor şu an. Oğlum hayatımda bundan daha ilginç bir şey görmedim. İlk defa bu arada giriyorum ben böyle bir şey şu an. Bunlar ne? on dört dakika iki meteor var. Galaxy evindeyiz. Karides. Yengeç herhalde karides şey. Oğlum şarkı markı çalıyor. Ne oluyor? Bu nasıl bir event? Oğlum ne oluyor? Buz, etraf buzlanıyor. Oha!
Etraf buzlanmaya başladı şu an. What? Bu ne? <laughs> Oğlum ben bu şarkıdan telif yemem değil mi? Yerim kesin, dur ben bu sesi kısacağım. Ben bu müzikten kesin telif yerim. <laughs> Oğlum karakter nasıl lan, bu ne? Bu ne, nasıl dans ediyor? La bu ne? Abi yavaş dans et, dur. Dur yavaş dans et, gözünü seveyim. Bu nasıl bir dans? Herkes dedi üç tane admin blok dedi. Nerede o? Ha? Yalan söyledi, dolandırdı bizi demek ki. Lucky block dedi, üç tane admin lucky block dedi. Nerede yok. Dolandırıldım mesela şu an ben. Nerede? Bu etkinliğin bitmesini mi bekleyeceğim şu an acaba? O da olabilir. Aa bak şurada hemen Frigo Camelo'yu alırız. Severiz. Frigo Camelo'ya bayılırız, severiz. Uçarız. Harbiden yok bu arada. Bizi dolandırdı mı acaba? Bilmiyorum çünkü ilk defa böyle bir şey katıldığım için. Yani siz de biliyorsunuz, yorumları yazarsanız çok çok sevinirim efendim. Mesela şu an ne oluyor? Biri bana vurdu. Biri bana ne, ne nasıl vurdu ya? Benim benim kaç saniye sonra açılıyor base'im? on dokuz saniyesi varmış. Oğlum bunlar ne? Gıtatto ne? Ne? Abi ne yazıyorsun sen, gözünü sevdiğim ya. Oğlum ne oluyor? Ayrı bir hava, bir şeyler oluyor şu an. Harbiden ayrı bir hava oluyor. Bak oğlum burası durdu ha. Burası bir şey. Bu ne? Lan bu ne? Gatitino Nino. Hayır ben alacağım bunu. Hayır ben alacağım. Ben alacağım. Bırak bunu be. Bu benim. Bu benim. Hayır bu benim. Bu benim. Bu benim. Bu benim. Bu benim. Git. Çiğ köfte bu benim. Çiğ köfte vallahi vururum bak. Çiğ köfte vallahi vururum. Git. Çiğ köfte bu benim. Oğlum param da yok bak. Bırakın ha. Oğlum her şey var o bak. Bırakın onu, beni, ben alayım onu. Gıtın Nightino'yu ben alayım. Hayır. Hayır ben alayım, hayır. Oğlum neler oluyor? Ne oluyor? Spider-Man mi geliyor oyuna? Bu ne? Aa falan geliyor. Eyvah ya bak. Nino'yu aldı. İnanamıyorum yani. Şu an Nino'yu aldı. Şu an Spider-Man mi geliyor oyuna? Bu ne? Oğlum ne oluyor? Brezilya. Lan Neymar mı geliyor oyuna? Brezilya bayrağı geldi. Neymar. <laughs> Oyuna bir anda Neymar eklendi. Bu ne? Sammy? Semi bir Spider'ini. Semi'ni Spider'ini ben istiyorum bunu abi. Allah için ben alayım. Bak param maram hiçbir şey. Oğlum ne? Lan uzay. Lan nereye düştüm? Someone is your stealing. Abi ya bir şey diyeceğim ya. Şu esnada hala benden bir şey çalıyorsun ya. Çiğ köfte yani yazıklar olsun ya. Harbiden bir de izleyicimsin ha. Harbiden yazıklar olsun çiğ köfte. Yani şu durumda hala benden bir şey çalmaya çalışıyorsun ya. İnanılmazsın ya gerçekten. Oğlum bu ne? Ne oluyor? Her yerde örümcekler var. Bir şey alamadık da ha. Her şeyi şu adam aldı en yakın diye ya. Allah Allah. La bir şey, hiçbir şey alamadık ya. İnanılmaz yani. Hiçbir şey alamadık. Çünkü ya da biz en uzağız abi. Zaten oraya gelene kadar nasıl alacağız ki? Hem yani imkanı yok oraya gelene kadar almamızın da. Oğlum bunlar ne? elli Brezilya ne alaka mesela? Şu an ne şarkısı? Bir anlık şarkı açacağım. Oğlum oha. Baya bu bu dur dur hayır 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 dur dur bu müzikleri bu müzikler bize telif patlatır bir tane. Lan bu ne? Bubblegum Machine. Sakız makinesi geldi bir anda oyuna. Oğlum disco mu kopuyor? Ne oluyor lan burada şu an? Eyvah eyvah. Oğlum bu ne? Adam adam burada bekliyor. Bir şey gelir de alayım diye. Bu nasıl bir ortam? Bu ne? Ve espresso singara geldi. Ne oluyor oğlum? Bak Allah için bir şey ben alayım artık ya. Yani anladık abi. Oğlum yine oyun karardı. Ne oluyor bu sefer? Ne geldi lan? Her türlü oyun kararıyor. Hiçbir şey göremiyorum. Nubile pizza. Pup, Nubile pizza niye aldım yanlışlıkla? Bak Eymen yine aldı ya. Eymen o kadar şanslı ki konum olarak. Yani harbiden yazıklar olsun ya kafam. Aha. Bunlarla uğraşırken ben aa dolandırılamadık. Bir anda dolandıramadık yani. Gerçekten harbiden bir anda kala kaldık böyle yolun ortasında.
Semi Gave Galaxy üç tane Galaxy pinim oldu. Değil mi? dört tane toplamda. Bakayım ne gelecek. bir milyon geldi. Ya bak sol altta gördüm. bir milyon geldi. Döndür. iki yüz. Oy, ne oluyor oğlum? Bir şeyler yine efektler mefektler kopuyor. <gasps> Taco blok. Galaxy Taco blok. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Bu ben bunu istiyorum. Abi nasıl alayım ki gözünü seveyim. En tepe en zora koymuşsunuz beni ya. Taco istiyorum. Eymen artık bir şey bırakamam. Harbiden Eymen yani kusura bakma her şeyi alıyorsun ya. Eymen yani sen hariç herkes. Oğlum ne oluyor? Nereye attın beni? Dur. Eymen aldı yine ya. Harbiden. Vallahi konum çok önemli ya. Bubble ne oluyor oğlum? Bu Watermelon'ın Bubblegum'da ne işi var o? Ne oluyor? Lan Spider Semi'nin base'i var. E alak. Semi'nin base'i açıldı bir anda abi. Herkes bir şey çalsın. Herkes bir şey çalsın. Bak kimse kimseye vurmasın, bir şeyler çalsın abi. Bak vurma. Yani gözünü seveyim kimse vurmasın ya. Haydi oğlum. Vallahi aldım. Buzlu içecek aldım. Çok iyi be. Oy bayağı iyi. Yani Semi'nin base'i bir anda aktifleşti. Çok iyi. Dur bakayım Semi'nin base'de bir şeyler var mı daha? Semi. Base'inden bir şeyler çalak ya. Ben ben onu onu ben alacağım. Ben Tarturuga sisleri aa alamıyoruz ki. Neyse onu başkaları alsın. En azından biz de bir tane bir şey araya sıkıştırıp doğru almış olduk. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Abi Semi Edit Loss ne? Craft Machine mi? Abi şu an neler oluyor? Ya Semi şu an şov yapıyor. Şu an admin bir şeyler yapıyor. Oğlum bunu kimse almamış ki. Niye almıyoruz da bunu? Çiğ köfte dur bakayım. Çiğ köfte o benim. Bak. Çiğ köfte bu benim. Tamam bak. Çiğ köfte bak. Harbiden bak bu hak ediyorum. Bunu bana vermen lazım çiğ köfte. Çiğ köfte vurmazsan adamsın lan. Çiğ köfte. Vallahi bak dokunmazsan bana adamsın çiğ köfte. Bak dokunma bana adamsın çiğ köfte. Bak vallahi bak sıfır şaka. Adam adam değilsin çiğ köfte. Yani buradan izleyicimsin ama yapacak bir şey yok ya. Çiğ köfte söyleyeyim sana. Çiğ köfteye dokunamadık. Yazıklar olsun. Kafama, kafamı tükürmek istiyorum. Yani kafam o kadar o kadar sinirliyim ki şu an kendime. Ya çiğ köftede de çok sinirliyim. Neyse. Bir şey daha bir şeyler daha oluyor abi. Ne oluyor şu an? Yeter ne oluyor? Oğlum Semi geliyor. Ne oluyor? Boss geldi. Boss geldi. Haydi bakalım. Oğlum Semi geldi lan. Oğlum böyle oyunun Semi alabiliyoruz mu peki? Böyle bir şey var mı oyunda? Abi bir çıldırdı oyun. Oğlum neler neler veriyor oyun şu an. Tung Tung Sahur dans ediyor. Neredeyiz biz? Nereye geldik? Ben de dans ediyorum. Ortama bak ortama. Böyle ortam daha görmedim hayatımda ya. Vallahi bu ne? Eymen onu ben sana yedirtmem Eymen. Eymen çok sinirliyim sana. Lo leru lo lori leru leru lorita etkinlikte gelmişiz diyor. Etkinlik aynen öyle. Etkinlik kop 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 kop. Tata da savur. Herkesin base'i açık. Kopuş oğlum, kopuş oğlum, kopuş oğlum. Eymen sana onu ben vermem. Çiğ köfte sen beni bak. Çiğ köfte harbiden yani ne kadar bana antim varsa onu oynadın ya. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Yani yazık. Oğlum neler neler geldi be. Benim base açıldı. Hemen çiğ köfte bunu tabii görür görmez dağılır direkt diye düşünüyorum. O yüzden kapatıyorum yani. Yoksa kapatmama da gerek yok da. Orangutan annesine geldi. Bu özellikle orangutan annesi severiz. Yani herhalde daha da bir şey geleceğini düşünmüyorum. Semi de geldi. Yani bu, bu efektler böyle dolaşacak gibi gözüküyor. Bakayım. Yani inşallah bir şey olmuyordur. Yani ben bu kadar inşallah bir şey olmuyordur.